Selamun aleyküm dostlar. Deniz ÖZÜPEK kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe, 6 Ağustos 2020. Bahçemize geldik. Birazdan güvercinleri çıkartacağım. Gördüğünüz gibi tavukları ve civcivleri çıkarttım. Onlar yayılıyor. Hatta kavga da ediyorlar şu anda. Arap yavruyu uçuracağım arkadaşlar. Şimdi kümesi açayım. <clears throat> Kümesi açtım arkadaşlar. Şu şekilde Arap güvercin yavruyu getirdim. Evet arkadaşlar, şu şekilde Arap yavrumuz sondan dördüncü feki verdi. Kanadı geliyor. Şu dört fekini de düşürecek. Ekelik tüylerini de dizmeye başlayacak Allah izin verirse. Şimdi yavruluk tüylerini de kurtuluyor. Bu şekilde bırakalım bunu. Bunu şimdi birazdan uçuracağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunu tek kaldırayım. Bu uçarken diğer güvercinleri de aynı şekilde uçuracağız. Yani uçanlar var, uçamayanlar var. Kuşlarım hep tüyde. Bu geç tüye girdi. Kalk kızım. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Aferin sana. Aferin. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu şekilde kanat ısındırıyor. Arap yavru. Karaoğlan diyorduk biz bu güvercine, biliyorsunuz. Bu bu şekilde uçsun. Bu arada ekinler hep biçildi. Şu şekilde göstereyim. Burada tarlaları arkadaşlar. Şu anda aşırı yabani yoğunluğu var. Şu karşımızdaki inşaatın çatısında da bayağı bir yabaniler vardı. Az önce kalktılar. Şu şekilde Arap güvercinimizi de görelim. Yükselmeye başladı. O yükselsin arkadaşlar. Ben de diğer yavruları daha önceki çektiğim videoda da demiştim. İnşallah bu yavruları da uçum videosunu izleriz demiştim. Uçum videosu o güvercinlerimiz için şu anda izleyemiyoruz. Neden izleyemiyoruz onu da belirteyim. Şu şekilde kameranın da karşısına geçeyim.
<clears throat> Neden uçuramıyoruz onu belirteceğim. Çünkü bu sene çok sıcak geçti Ankara. Kuşlar anında tüye girdi. Yani uçmadan uçurduğumuz zaten birkaç tur atıyordu nefessiz hayvanlar. Şimdi onların hepsini tek tek size göstereceğim arkadaşlar. Getireyim ben kümesten. Şimdi güvercinleri getirdim arkadaşlar. Şu şekilde tutalım. Bu kendi gök takkalımızın ilk yavrusu. Gök olan yavru. Daha önceki videolarımda gök takkalının yavrusu gök oldu diye belirttiğim yavru. Uçan Arap'tan da yaklaşık 1,5 ay kadar büyük. Bakın fek dediğimiz olay aradan geliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Yavruluk tüylerini atıyor. Bu artık boyun tüyünü falan görüyorsunuz. Okka gibi dizdi. Paça, kuyruk her şey yerinde. Bunu uçuramadık. Bunu artık her şeyini tamamladıktan sonra kovalayacağız. Şu şekilde yere bırakalım bunu arkadaşlar. Bu da onun alt yavrusu, alt yuvası. Yine takkalı gökle beyazımızın yavrusu. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bakın ara feklerini görün. Şu şekilde rahat görün yani. Hep tüyde. Kuyruklarını bunu makasladıydık. Makastan sonra sıka düştü. Açtık. Şu anda uçurmuyoruz. Niye? Çünkü kanatlar yarım. Ha, belki bu şu anda turalar. Bunda bir tane eksik var. Bunu da bu şekilde bırakalım. Hatta hiç kendi kendine kalktı. O uçmayı bayağı özledi çünkü. Şu şekilde görün arkadaşlar. Gök de kalktı. Bakın. Şimdi bu sıktaydı. Şimdi ne yapacak görelim arkadaşlar. Bu kameranın açısı niye böyle? Ha, şu şekilde. Gök de çatıya kalktı. Onu da kaldırayım hatta. Gitti çatıya attı yine arkadaşlar. Kalk. İşte çatıdan çatıya arkadaşlar. Daha nefes yok. Yani Arap'ı görüyorsunuz. Arap sinek de nerede? Bakın burada. Arap bunlardan Yaş olarak, ay olarak çok küçük. Ama dediğim gibi gökyüzünde nokta olmuş bir şekilde geziyor bakın. Şu şekilde yakınlaştırayım kamerayı. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu kuşlar kötü kuş mu? Değil. Hayvanların kanatları zayıf. Uçuramıyoruz. Artık ekeleşince kovalayacağız. Ne yapacağız? Kuyruklarını biraz sıfıra doğru makaslayacağız. Bakın kendi kendine kalktı. Geliyor yavrumuz. Pist. Uç kızım. Uç. Şu şekilde. Bunları görün. Bu ikisi takkalı gökle beyazın yavrusu arkadaşlar. Arap da burada oyuna başladı. Nerede? Şurada. Bakın. Havada oynuyor. Yavaş yavaş yere alçaltmaya başladı kuşumuz. Aynı şekilde şimdi bunun annesini de göstereyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar. Arap'ın annesi yani. Dişi Arap'ımız. Ramazan kardeşimizin hediyesi. Şu şekilde. Kanatlarını görün istedim. Hayvan hem tüyde hem kendi kendine kızgınlıktan kanat yemiş. Bu sene 3-4 ağız yavru büyüttü. Şu şekilde görün arkadaşlar. Uçurmak istemiyorum. Şu şekilde bırakayım. Uçma, uçma kızım, uçma be. Uçma. Teh. Neyse. İnşallah iner. Çünkü kanatları zayıf indi. Şu şekilde Arap yavrumuz arkadaşlar gökyüzünde uçuyor bakın. Bir iniyor, bir alçalıyor, bir nokta oluyor. Şimdi kuşların hepsini açacağım birazdan. Yani yavruları gösteriyorum tek tek. <clears throat> Şu şekilde dumanlı kirlimizin yavrusu arkadaşlar. Bu da kanatlarını tamamlıyor. Şöyle gösterelim. Bunun yuva eşi birkaç gün önce öldü. Bakın arkadaşlar. 10. fek tamamlaması. Şurada görün arkadaşlar, bakın aradan 10. feki veriyor. Sağlam bir güvercin olduğunu işareti bu yani. Bunu da bastıramayacağımızı ben ümit ediyorum. Bu güvercinlerim hep sağlam güvercinlerim. Bu takkalı Arap ayağında isimliğimiz var. Şu şekilde görün. Uçan Arap yavrunun bir alt yuvası. Bunun da yuva kardeşi öldü. Arap akkuyruktu arkadaşlar. Hep görün arkadaşlar. Hep tüyde hayvanlar.
Yani şu anda dışarıya 4 tane yavru çıkarttım. Bunların ikisinin yuva eşleri öldü. İçeride şimdi bir de rahmetli Gökak kuyruğumuzun torunu var. Onu da çıkartacağım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şu şekilde görün arkadaşlar. Yabaniler çatılarda, gecekonduların çatısında tarlalara konup konup buğday topluyorlar, arpa topluyorlar. Şimdi ilk yavru zamanı burada kuşlar uçururken eke kuşlarla uçuruyoruz. Çünkü bunu daha önceki videolarımda da sizlerle paylaştım. Çünkü yabanilere karışıp sabah kuş kaçırırsınız arkadaşlar. Ama şu şekilde teke binmiş güvercin artık yabanilerin içine de girer, uzaklaşır da. Arap'tan bahsediyorum arkadaşlar. Yerini yurdunu biliyor. Bak geliyor. Atladı arkadaşlar. Şu şekilde 1-2 yapmaya başladı yavaş yavaş. Hatta binaya doğru oynadı. Geliyor. Yerde kuşları gördü şimdi arkadaşlar. Şu şekilde. Aferin kızım. Aferin kızım. Gel. Gel. Aferin sana. Arkadaşlar bu güvercinin yapacağı şu anda şu aşama için bu kadar. Daha hani derler ya, yumurta görmedi, yavru görmedi. Uçurduk. Yaklaşık bir 20 dakika 25 dakika havada kaldı. Her ne kadar da videoyu kısa tutsak, bazı kısımları kessek 10 dakikaya ayarlamak için YouTube'da kuşumuz yapacağını yaptı. Yabanilerden bahsediyordum arkadaşlar. Şu şekilde karşı tarlaya şu anda kondular. Bayağı bir yoğun bir şekilde. Bakın yine gidiyorlar. Yabanilerin olduğu zaman hani kuşlar yavruyu uçururken hemen takılıyor. Yeni yavrular. Hani böyle teke düşmüş, artık etrafı çevreyi görmüş. Sizin bahçenizi, yerinizi bilen kuş yabanilere karışıp gitmez. Şimdi evet arkadaşlar, dumanlı yavruyu göstereyim demiştim. Şimdi gidip onu da getireyim. Onu da göstereyim. Gökak kuyruk, rahmetli Gökak kuyruk kuşumuzun torunu. Evet arkadaşlar. O güvercinimiz de bu. Bu güvercinin annesi dumanlı. Babası da benim Gökak kuyruğun yavrusu kirli. Şu şekilde markası da var. Kendi güvercinlerimde markayı takıyorum yavrularıma arkadaşlar. Şu şekilde bu kuş biraz yanık büyüdü. Kanatlarını verdim, geliyor. Makasla dedim. Kuyrukları makasla dedim. O da geliyor. Tüy de şu şekilde görün. Kuşlar kendi kendine zaten çıkmış arkadaşlar. Kapıyı açık bıraktım. Yem atayım biraz. Yemleyelim.
Şu tavukları aşağı doğru işeleyelim. Yürüyün ben size aşağı. Hey. Ömer. Ömer. Yürü bakayım. Gel. Şu şekilde <clears throat> sabah kahvaltısını veriyoruz arkadaşlar. Saat şu anda 7 çeyrek geçiyordur. Erken geldim bugün. Dediğim gibi uzun zamandır güvercinlerimizle çok yoğun bir şekilde ilgilenemiyorum. Gördüğünüz gibi kuşlar hep uzak görüntüden de belli oluyor. Hep tüyde. Kümesin içi hep tüy. Haftada bir temizliyoruz. Yavrularımız yeme vurdu. Arap yavruyu görün. Şöyle biraz daha yakın atayım. Şu şekilde. Arap yavru yeme vurdu. Şimdi bunun yuva kardeşi gelmedi kirli. Gel. Gel kızım. Gel. Gel cücü cücü. Gel boz gel. Gel takkalı bozum gel. Gel cücüğüm gel. Onu da getireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu takkalı kirli. Şu yerdeki Arap yavrunun yuva kardeşi. Bursa boş. Biraz yanık uyuyor. Ayağında yine markamız var. <laughs> Babasına doğru koşuyor. Bu da takkalı gökün yavrusu. Takkalı boz arkadaşlar. Bu hayvanı ishal olmuş. Şu şekilde. Geçen de Instagram'da falan WhatsApp durumumda <clears throat> bayram şekeri dedim. Gerçekten bayram şekeri. Tatlılığı görün arkadaşlar. Demiştim. Gök takkalı güvercinimizi, yani bunun babasını yabaniye de vursanız sonunda takkalı veriyor. Sonunda özünü buldu. Takkalı bozu verdi. Takkalı gök veriyor. İşte bunun üst yuvası da boz dumanlı kirli takkalı arkadaşlar. Şu yavru bakın. Yakınlaştırayım. Şu Bunu beyaz tekrar çok kızgın olduğu için yumurtaya düştü. Bunu kirlinin altına çektim. Biraz da o büyüttü. Şu şekilde yine görün arkadaşlar. Markamız var. Markayı Bursa'dan yaptırıp getirdim kargoyla. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi. Hadi koç. Gel. Bu şekilde hem de yavrular yeme vurmaya alışıyor arkadaşlar. Kirli yavru yiyor. Takkalı boz da yeni yeni başlıyor. Zaten geçen hafta cumartesi günü atlamış sandıktan aşağı.